Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı kolay, basit ve hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Artma ve kesmelere dikkat ettikten sonra rahatlıkla yapabileceğiniz kolay ve şık bir model. Modelimizin bu kısımları beş ilmek üzerine kuruluyor. Burgularımız da dört ilmek üzerine kuruluyor. Modelimiz birbirini tekrarlayan ve sıralı yapılan bir model. Modelimizin ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de bu şekilde görünüyor. Modelimizden hırka, yelek, kazak, bluz, bebek ürünleri birçok alanda kullanabileceğiniz güzel ve şık bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimizi yirmi üç ilmek üzerine kuruyorum. Birer tane de kenar ilmeğim yirmi beş ilmek ördüm. Ben bu şekilde lastik üstüne başlıyorum ama siz kendi istediğiniz tarzda lastik uygulayabilirsiniz. Modelimizi gösterme amaçlı küçük bir parça yapıyorum. Modelimizin yapımına geçiyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. bir, iki, üç tane ilmeğimi ters ördüm. iki ilmeği birlikte alarak ters örüyorum. Arttırdım. dört tane ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç tane ilmek ters ördüm. iki ilmeği de aynı şekilde ikisini birlikte ters aldım. Arttırdım. dört tane ilmek düz örüyorum. üç tane ilmeğimi ters ördüm. iki ilmeği yine aynı şekilde ters olarak aldım. Arttırdım. Kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü sürekli göstermeyeceğim. Modelimizin ön yüzünde ters ördüğümüz beş ilmeği düz olarak örüyorum. Yani beş ilmek düz, dört ilmek ters. beş ilmeğimizi düz örüyorum. dört ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm.
Modelimizin arka yüzü bu şekilde. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. İki tane ilmeğimi ters ördüm. İki ilmeği birlikte alarak kesiyorum. Ters olarak arttırdım. Bir ilmeğimi ters ördüm. Burada burgu işlemi yapacağım. İki ilmeği arkadan alıyorum. Öndeki iki ilmeği geri atıyorum ve düz olarak dört ilmeğimi örüyorum. İki ilmeğimi ters örüyorum. İki ilmeği birlikte alarak kesiyorum. Ters olarak arttırdım. Bir ilmek ters örüyorum. Burada da aynı şekilde burgu işlemini yapıyorum. İki ilmeğimi ters ördüm. İki ilmeği birlikte kestim. Arttırdım. Bir ilmek ters ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmeğimi ters ördüm. İki ilmeği birlikte alarak kesiyorum. Ters olarak arttırdım. İki tane ilmek ters örüyorum. dört tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmeğimi ters ördüm. İki ilmeği birlikte alarak ters örüyorum. Arttırdım. İki tane ilmeğimi ters ördüm. dört tane ilmek düz örüyorum. Bir ilmeğimi ters ördüm. İki ilmeği birlikte alarak kesiyorum. Arttırdım. İki ilmeğimi ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. İki ilmeği başta kesiyorum. Şimdi ve kesme işlemimizi bitirdik. Arttırdım. üç tane ilmek ters örüyorum. Burada yine aynı şekilde burgu işlemini yapıyorum. dört ilmeğimi düz ördüm. iki ilmeği birlikte alıyorum. Ters olarak arttırdım. üç tane ilmeğimi ters örüyorum. Yine aynı şekilde burgu işlemini yapıyorum.
Düz olarak dört tane ilmeğimi örüyorum. iki ilmeğimi birlikte alıyorum, ters olarak arttırdım. üç ilmek ters örüyorum. Ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ilk örneğini oluşturduk. Şimdi tekrar model kuracağız. Yine aynı şekilde ilk etapta kurduğumuz gibi modelimizi kuruyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. üç tane ilmeğimi ters örüyorum. iki ilmeği birlikte alarak ters olarak kesiyorum. Arttırıp dört tane ilmeğimi düz örüyorum. üç ilmeğimi ters ördüm. iki ilmeği birlikte keserek ters aldım, arttırdım. dört ilmek düz örüyorum. Burada da aynı işlemleri uyguluyorum. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. iki tane ilmeğimi ters ördüm. iki ilmeği birlikte alarak kesiyorum. Ters olarak arttırdım. Bir ilmeğimi ters örüyorum. Burada da burgu işlemimizi yapıyoruz. Aynı şekilde dört tane ilmeğimi aynı şekilde düz olarak örüyorum. iki ilmeğimi ters ördüm. iki ilmeği birlikte alarak ters aldım, arttırdım, bir ilmeğimi ters ördüm. Burada da aynı işlemi uyguluyorum. iki ilmeği ters ördüm, iki ilmeği birlikte aldım, arttırdım, bir ilmek ters ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmeğimi ters örüyorum. iki ilmeği ters olarak alıyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi ters örüyorum. dört ilmek düz. Bir ilmeğimi ters ördüm. iki ilmeği birlikte aldım. Ters olarak arttırdım. iki ilmeğimi ters ördüm. Burada da aynı işlemleri uyguluyorum.
Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. iki ilmeği birlikte kesiyorum. Arttırdım. üç tane ilmeğimi ters örüyorum. Burgu işlemimizi yapıyoruz. Ve dört tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. iki ilmeği birlikte kesiyorum. Arttırdım. üç ilmek ters. Burada yine aynı şekilde burgu işlemimizi yapıyorum. iki ilmeğimi birlikte alarak ters olarak kesiyorum. Arttırdım. üç ilmeğimi ters örüyorum. Ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizi sizlerle beraber iki kere kurduk. Modelimiz birbirini tekrarlayan ve sıralı yapılan bir model. Modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz.